Dedim. Olduğum gibi plot. Şöyle oldu. Aa, aynen almıştım.
Cevap çıkmazsa sıfır mı alıyoruz?
Ya bence almıyorsun. Tek tek soru çizdim böyle. <laughs> Aa, o şahit diye.
Hadi gidelim ya.
Dur aga 2 dakika bekleyin, geleceğim. Vefasız düşündün mü?
Başka bilgisayarlarla ilgili problem yaşayan var mı?
Kaldın mı? Yoksa öldün mü? Gece her yanım titrerken benim gibi kaderine sövdün mü? Başlıyoruz mu hoca?
Sınav kağıtlarını dağıtıyorum. Tamam. Ama file'ı şey yapmaya çalıştım. Çık buradan.
Cheat sheet'i olmayan adamın da karizma yok. Yoğun ama bir o kadar da efsane bir güne devam ediyoruz. Sınavlar bitti, ödev bitti. Arada ben hiçbir şey çektim mi? Vallahi bilmiyorum şu an. Ama ulan bak, bu vlog çekmek benim şu an mesela her ne kadar şey yapmasam da böyle bir şeyleri anlatıyor olmak, bir şeyleri yaşamak için çabalıyor olmak, bir yaşamak dediğim işte atıyorum ders çalışmanın falan filan, böyle her şeyin zevkini alıyorum şu an garip bir şekilde. Böyle anlatınca daha zevkli oluyormuş. Ya bu vlog çekmek beni harbi şu an geliştirdi diyebilirim bazı konularda. Daha disiplinli yaptı falan filan diyebilirim. Bakalım ama şu an <laughs> bir yere yetişmem lazım artık, sonraki kayıtta konuşuruz. Sen olsan elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Bir ananas ahududu bir şeyler verin ya.
Ne?
Ananas gibi ahududu gibi yalvar çok karalı gibi de ben bilirim ki benim gibi değil. İnan ki, inan ki. Anladım, o beni anladı. Dibine kadar, dibine kadar, oh, dibine kadar.
Oh! Arkadaşlar sonunda efsane bir haftayı, çok yoğun bir haftayı geride bıraktık. Minecraft videomu da açtım, keyfimi yapıyorum, cipsimi yiyorum. Sonra geçen günden kalma böyle bir mezeler var, soslar var, cipsi, onlara banıp yiyorum. Şu an paşalar gibiyim yani. Benden daha keyiflisi yoktur şu an. Şu dün geceyi ve bugünü atlattım ya. Acıymış lan bu da. Dur şu daha güzeldi. Ezme daha güzeldi. Neyse ne diyordum? Şu dünü ve bugünü atlattım ya. Efsane. Böyle bir keyif yok. Bugün yine çok yoğundu. Zaten önceki günün vlogunda da söylemiştim. Eğer izleyenler varsa onlar gördü. Zaten kaçta bitirdim ben vlogu dün? 7.44 mü? 8 mi ne? Öyle bir şeydi. Zaten sabah 8'de uyudum. 10 dakika uyandım. <laughs> 2 saat uyku. Sonra 12'de sınava girdik. <laughs> Sınav da makara bir sınavdı valla. Keyifli bir sınavdı. Çok iyi geçti diyemeyeceğim ama kimsenin iyi geçmediği o kadar belliydi ki. Artık böyle sınıfta şey yani birbirimizle dalga geçer moda dönmüştük. Hoca geliyor, şunu yap bunu yap. Hocam diyorum oğlum. <laughs> Şey çok komikti. Şimdi bunu da nasıl açıklayayım bilmiyorum ama dosya bir hata vardı şeyde. Ben de kodu yazdığım dosyanın adını oha yapmıştım. Normalde içindeki matrix'i göstermesi lazım runlayınca. Onu göstermek yerine oha yazıyor. Bir daha runlıyorum, bir daha oha yazıyor. Hoca geldi diyor oğlum niye burada full oha yazıyor? Ben de diyorum hocam ben de size soruyorum işte niye oha yazıyor? Dosyanın adı oha diyorum. <laughs> Neyse. Bir şekilde hallettik. Sonra hoca geliyor bir şey söyler gibi yapıyor, söylemiyor. Sonra biraz böyle huyuna gidiyoruz, söylüyor falan filan. Garip bir sınavdı ama zevkliydi. Sonra asıl önemli kısım mekatronik ödevini yok ettik. O dünkü zikirmatik var ya. <laughs> Hani işte sayı yazdığımız mevzu. Dünkü vlogda açıkladım. Onu efsane verdik. Muhtemelen yine fullledik. Tertemiz. History of Turkish Republic ödevim nasıl gelecek? Onun hakkında pek bir fikrim yok. İşte yazıyı dün yazdım. Bence güzel yazdım. O da iyi gelir gibi düşünüyorum. Sonra bu ödevler bittikten sonra hop bir anda Red Bull'la bir toplantı aldık.
Yani toplantı derken aslında gelecekte yapabileceğimiz etkinlikleri konuştuk. Onun hakkında bazı kararlar verdik. Sonra da çok tatlı olaylar oldu. Ben oraya provaya gideceğim için çıkışında gitarımı götürmüştüm. Sonra beraber bir müzik çaldık. Bir akustik konser verdik çıtırdan. Ve mekanı da çok sevdim. Boğa Society diye bir mekandı. Belki sonradan orada bir şeyler olabilir. Buradan da bir spoiler olsun. Ne olacağını tahmin bile edemezsiniz. Bu videoyu izleyen genel kitle muhtemelen. Ama arkadaşlarımdan biri muhabbeti geçince yoruma yazarsa anca öyle bilirsiniz. Neyse. Onun dışında sonra böyle rahatım ki zaten bak toplantıdan da zevk alıyorum. Hani bir şeyler yapasım var. Sonra oradan çıkıp gittim okulun orada boş boş takılıyorum böyle. Zaten arkadaşlarım da orada falan filan. Gel gördüğüm arkadaşla biraz sohbet ediyorum falan filan. Çok ki bak böyle günlerden sonra okulun etrafında takılmak çok keyifli. Niye bilmiyorum. Hep bana öyle geliyor. Böyle bir zorlu günler, sert günlerden sonra okulun etrafı bana çok huzurlu geliyor. Güzel. Zaten önemli olan şu. Böyle insan çok notlara, ders notum kaç geldi şuna buna kafayı takarsa okulun tadını kaçırır. Ders çalışmak harbiden notun iyi gelmesinden daha tatlı bir şey. Daha faydalı mı bilmiyorum. Yani notun iyi gelmesi tabii ki uzun vadede daha faydalı. Ama işte ben şu an özellikle vlog çekmemin etkisi vardır. Çünkü böyle bir daha çok yapasım geliyor. Daha büyük sorumluluk hissediyorum. Çünkü kendimden ziyade artık videoda da aktarıyorum ya bunları. Harbiden yani videoda ders çalışıyorum diyorsam mecbur çalışacağım. Mecbur iyi çalışmam lazım. Sonra zaten işte ilk bölümde de söylediğim gibi aa şu an buradayım, aa buradayım falan filan diye böyle kamerayı alıp şey yapacak bir insan değilim şu an vlog çekerken. Hayatımdan kesitleri koyuyorum ve aslında bu kesitleri kendim de bir arada görünce daha da motive oluyorum. Diyorum ki aa neler neler yapmışım ya bugün, zevkliymiş aslında diyorum. Ve her günün sonunda bir şükrediyorum yani. Diyorum ulan iyi hayatım var aslında. Güzel. Yani bir mutlu uyutuyor ya. Vlog çekme işini harbiden sevdim. Bu tarz vlog çekme işini sevdim yani.
Şey mevzusu var ya. Mesela güne baktığımızda aslında bugün kendime zaman ayıracak pek vaktim oldu mu? Kendime zaman ayırma derken boş. Yani öyle bir vakit yok zaten de. Hani istesem olabilecek bir vakit var mıydı? Yok. Hep bir şeylerle uğraşıyorum ama aslında şunu fark ettim. Hani hep şey derdim. Ulan kendine zaman ayırmak dediğin şey ne zaten? Uğraştığın şeylerden zevk almak falan filan derdim. Zaten öyle ama bunu biraz başka şeylerle uğraşmaktan ziyade kendi hayatınla ve neyi nasıl iyi yapabilirim tarzında uğraşınca cümle çok kötü oldu. <laughs> Nasıl diyebilirim bunu? Bence anladınız ya. Bence anladınız. Çok da şey yapmaya gerek yok. Başka şeyler mesela derstir, şudur budur. Onlarla uğraşmaktan ziyade kendi hayatınla alakalı düşününce, kendi hayatının üstüne vakit ayırınca bu bence kendine zaman ayırmak oluyor. Yani boş boş yatıp reels kaydırmak ya da boş boş yatıp film izlemek bence kendine zaman ayırmak değil yani. O yine bir aktivite. Ve onun sonunda aslında yine o dinlenmişlik hissini alamıyorum ben en azından. Ama bu tam olarak şu an yaptığım şey harbiden kendime zaman ayırmak lan. Onu fark ettim ben. Hayatım boyunca yani şunu yapıp bir kendime zaman ayırmıyormuşum. Ya da bundan ziyade arkadaşlarımla muhabbet etmek. O da mesela o dinlenme hissini çok daha iyi veriyor. Bir sürü şeydense. Bu da şu an arkadaşlarımla muhabbet etmekle eşdeğer bir şey olduğu için gözümde. Her ne kadar bir cevap alamasam da en azından kendi içimdekini veriyorum ya. Yorumlarda da cevap alıyorum tek tük de o, yani o ayrı konu. Şu an işte kendime zaman ayırıyor gibi hissediyorum bunu yaptığım için ve bu da aslında benim enerji toplamamı sağlıyor. Yani sevdiğim bir şeyle karşılık beklemeden uğraştığım için şu an. Çünkü normalde bir vlogla uğraşırsam, çok uğraşırsam diyeyim, her türlü iyi izlenmesini beklerim. Şey metriklerini kontrol ederim böyle. Nerede düşmüş, nerede artmış falan filan. Şu an relax. Tertemiz, paşalar gibi keyifliyim yani, anladın mı? Efsane bir haftayı geride bırakmışım. Bununla burada böyle kendi kendime sohbet ederek anlatıyorum. Bir yine yeniden yaşıyorum yani. Bu arada bugün efsane bir denk gelme oldu. Bunu anlatmasam olmaz. Anlatmasam yemin ederim içimde kalırdı. Bizim okulun orada Miligram diye bir kafe var. Bilenler bilir. Zaten Boğaziçi'den de bir sürü kişi izliyordur. Tek tük arkadaşlarım izliyordur yani. Neyse. Motoru onun önüne çekmiştik Serdar'la. Mekatronik ödevini sunmadan önce. Sonra hemen çok acele gittik. Ben de motor kaskını koluma takmıştım. Yani zaten okula gireceğiz hemen diye. Hop gittik.
Sonra kaskın bir kauçuk parçası var. Tam böyle şurada, ağzın üstüne gelen kısımda, camın oturduğu kısımda böyle hafif eğimli ufak bir kauçuk, böyle şu boyutlarda falan. Ama öyle bir işe yarıyor ki benim nefesimin yukarıdaki cama gitmesini kesen şey o. Bir bakıyorum aha yok. Koluma geçirirken, çünkü o biraz böyle bir şey oluyordu. Kolum oraya zor giriyordu. Onu koparıp atmış. Sonra ben bunu tabii ödev bittikten sonra falan filan fark ettim. Yani 1,5 saat falan olmuştu. Sonra bir düşündüm. Yoldan bir dönerken yerlere bakalım. Bir yere düşmüş olabilir. Sonra bir baktım yerler bakılacak gibi değil. Zaten okul otobüsleri, okulun işte personellerin servisleri gelmiş. Ya çok trafik var falan filan. Sonra kafenin oraya gelince bir umut dedim ben bir şuraya da bir bakayım. Karşı kaldırım, karşı şeritten gidiyoruz. Bir baktım. Siyah bir şey var orada. Çektim motoru sağa. Dedim Serdar dur. Ben gidip bakacağım. Sonra gittim. Ve yerde harbiden o gördüğüm siyah. Bak şu boyutta bir şey. Parmağım kadar falan. Şu parmak kadar falan. Uzaktan gördüğüm şey harbiden oymuş. Öyle bir sevindim ki. Mis gibi oldu. Var ya o an şöyle falan yapıyorum sokağın ortasında. <laughs> Anıya bak ulan, millet neler neler anlatır yayında ya da videosunda. Bu hikaye anlatıcılığı mevzusunda. Benim sevindiğim şeye bak. Arkadaşlar böyle küçük şeylerden mutlu olacaksınız işte. Bu arada harbi kaybetsem onu üzülürdüm ya. Harbiden mutlu olmak gereken bir şey yani. Parçayı boş verin. Yani düşünsene kask buğu yapacak hep. Uzun vadeye çok kötü etkilerdi. Harbi de aslında gerçekten yani büyük bir şey. Sevinmem gereken bir şey. <laughs> Güzeldi ya. O kafede de işte şeyi yaptık. Mekatronik ödevini anlama session. Anlamaya çalıştık işte o yarım saatte falan. Çok güzel olay ya. O da çok güzel olay. Vallahi yemin ederim. Şu sınavlara girmektense ödev yapmak o kadar iyi bir şey ki. Ödevden kastım ama işte böyle soru çözmek çok kötü bir şey. Ben harbiden soru çözmeyi oldum olası pek sevdiğim dönem oldu. Yalan söylemeyeyim. 12. sınıfta seviyordum. Sonra 8. sınıfta seviyordum. 7, 6, 5'te de seviyordum. Ortaokulda seviyordum genel.
Gerçi yine çok sevmiyordum ya. Fazla soru çözme huyum hiç yoktu yani. En az zor sorulara uğraşmayı seviyordum. Zor soru mesela birkaç şey olsa şu an yine ona da uğraşırım ama böyle her şeyi kavratacak stil. Şu an her şey çok detaylı olduğu için soru çözmek çok da iç açıcı gelmiyor bana. Çünkü sorularda yapamadığım şeyi aslında bilgi önümde olsa yaparım zaten. Yani gerçek hayatta bir şeye uygulayacakken ve belki onu yaptığımda onun nasıl çalışacağını boş boş formül yazmaktan çok daha iyi anlayacağım. O yüzden maalesef soru çözmek ya da sınavlar bana o kadar zevk vermiyor ve açıkçası uzun vadede liyakat için çok geçersiz olacağını düşünüyorum ben bunların. Çünkü yapay zeka diye bir şey var. Sen adama şu an yapay zeka yokmuş gibi davrandırtıp sınav yaptırıyorsun. En azından yapay zeka diye bir gerçek varken ve bu kadar gelişmişken onu kullanmalarına izin verip daha büyük şeyler istesen aslında sınav yerine daha mantıklı olur. Yani ulan zaten bu sınav kaç? 200 yıldır yapılıyordur sınavlar. Kağıt 100 yıl olsun hadi. 200 olmasın. 100 yıldır aynı metotla öğrencileri notlandırmak mantıklı değil bence. Yani çoğu ders için bu böyle. Ha tabii bazı dersler için çok da geliştiremezsin. Mesela matematik, fizik için geliştiremezsin. Onlar temel zaten. Ama gidip mesela işte mechanical engineering dersin okulda o kadar laboratuvarlar varken laboratuvarda ya da işte böyle alet edevat odaları gezmiştik yani onları hatırlıyorum. Orada bir şey yaptırıp ona göre puanlandırmaktan ziyade işte ezber bilgilerle sınava girip ona göre puanlandırmak bana hiç mantıklı gelmiyor. Ve yani geçersiz olacak. Harbiden geçersiz olacak. Bu sistemle çok iyi yerlere gelen insanlardan böyle ya genel demiyorum tabii. Bu asla bir kriter değil. Böyle, bu sistemle iyi yerlere gelenler iş yapamaz demek değil bu. Ama bu sistemle iyi yerlere gelemeyenlerden çok iyi iş yapacak kişiler çıkabilir. Ulan burada da tam böyle şey gibi oldum ha. Sınavlarda sınavları işte atıyorum çok yüksek yapamadığı için ağlayan bir insan gibi duyuldum bence.
Yani şöyle diyeyim. Çok iyi yaptığım dönemler de var. İstesem de efsane yapabilirim. Şöyle tabii illaki yapamayacağım çok zor sorular vardır. İstemiyor muyum efsane yapmak? İstiyorum. Ama başka şeylerden daha ön planda tutmuyorum onu. O yüzden öyle değil. Ama işte bir ödev verildiğinde onu ön planda tutabiliyorum. Olay bu. Gerçekten dün o mekatronik ödevini, bak o da eve girer girmez odama gittim. O Raspberry Pi Pico'yu işte aldım, oturdum. Bitene kadar kalkmadım. Arkadaşlar geldi meldi o ara işte. Onlar böyle sesini duyuyorum, bir yanına gideyim diyorum. Ha şunu bir tam halledeyim de öyle gideyim falan filan diye yanlara da gitmiyorum. Ve yani çok sardı. <laughs> Sonra bizimkilerin ödevini de ben <laughs> yaptım işte. Yani aynısını yaptım da. Ben yaptım derken yani ufak tefek takamadığı şeyler olmuşlardır. Onlara yardım ettim. Şimdi haklarını da yemeyeyim. Keşke onlar da benim sınavımı çözebilseler. Mesela anladınız mı? <laughs> Bir şey tasarlamak, bir şey üretmek güzel ya. Ben o yüzden zaten şu an bu videoyu da ya düşünsene bak şu an 16 dakika 16 saniyedir boş boş konuşuyorum kamera karşısında. Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Neyse, keyifli bir gündü. Sonunda prova ile bitti. Prova zaten her zaman keyifli oluyor benim için. Müzik yapmak niyeyse ulan harbi bir yani kötü olmuyor ki ya. Her türlü bir eğleniyorsun müzik yaparken. Daha çok akustik üzerinden gittik. Bir vlogda da demiştim. Haftaya okulda akustik sahne var. Orada muhtemelen demeyeyim şimdi yine müzik kulübündekilere ayıp olmasın. İnşallah çıkarız. Kimin çıkacağı belli değil. Çıkabileceğimizi düşünüyorum ve ona yönelik adımlar atıyorum. Öyle diyeyim. Bakalım onu da müzik odasında yapacaklarmış. O pek açmadı. Keşke çimenlerde yapsalar. Hava soğuk diye çimenlerde yapmıyorlar ama %100 çok daha fazla sarardı ya. Neyse.